Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bu düz yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim çıtı pıtı harika bir model hanımlar. İp numaralarını veriyorum. Hardal sarısı 41 numara, altın başak, bebe mavisi altın başak numarası yok. Şeker pembesi var. 338 numara. Koyu su yeşili 369 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi ekleyerek başlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi ortalayıp bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. Buraya kuyumcu kafesi yaptım. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden tekrardan ipimi geri alıp bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya inerek buraya kuyumcu kafesi yapıyorum. Birinci sırasını kuyumcu kafesi ile devam ediyorum. Tekrar kuyumcu kafesi yapıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum.
Birinci sırasını bu şekilde tamamlayayım. İkinci sırasında görüşelim hanımlar. Kuyumcu kafesini tamamladım. Şimdi tekrardan aynı ipi alarak kuyumcu kafesinin boşluğuna bir düğüm atıyorum. Boşluğa batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Bir yanındaki kuyumcu kafesine geçiş yapıyorum. Tekrardan pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Bir önceki yapmış olduğum kuyumcu kafesine batıyorum. Burayı düzgün bir şekilde ipimi indiriyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Kuyumcu kafesinin boşluğunu iniyorum.
Bu teknikle ben başa kadar getireyim. Çiçeklerini yaparken görüşelim. İkinci sırasını da tamamladım hanımlar. Şimdi çiçeklerine başlıyorum. Koyu su yeşilini aldım. Buradaki boşluğa düğüm atıyorum. Fazla olan ipimi kesiyorum buradan. Pırpır yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. 2 oldu. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Baştaki pırpıra batarak tepeye bir düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak bu tepeye pırpır yapıyorum. 1, ikinci pırpırımı yapıyorum. 2, üçüncü pırpırı yapıyorum. Tepeye 3 tane pırpır yaptım. Şimdi buradaki boşluğa iniyorum. İnerken pırpır görünümü verdim. Boşluğun içerisine batarak ben buraya 2 tane olacak şekilde pırpır yapıyorum. 1, 2. İkinci pırpırımı da yapıyorum.
Pırpırların boyutu aynı olmaya özen gösterin hanımlar. Ben burada ipimi kesiyorum. Bir tane daha göstereyim. Bir tane çiçek daha yapıyorum. Şeker pembesini aldım. Bir tanesini boş araya bırakıyorum. İkinci boşluğa düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpırlar yapıyorum. Bir, ikinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Çiçeğimiz aynı işlem hanımlar. Baştaki pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1, pırpırımı düzeltiyorum. 2 tane daha yapıyorum. İkinci pırpırım. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Boşluğun içerisine inerken pırpır görünümü veriyorum. Düzce tutuyorum modelimi. Boşluğun içerisine batarak 2 tane pırpır daha yapıyorum.
Çok güzel oldu. Harika bir model. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. Çıtı pıtı bir model. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Çok güzel, renkleri harika oldu. Rengarenk, cıvıl cıvıl. Düz yazmalarınıza cıvıl cıvıl yapabilirsiniz. Keyifle yapılacak bir model hanımlar. Böyle bir modeli ben fiyat bilgisine gelince yapıyor olsaydım. Böyle dolu dolu bir model hanımlar, çıtı pıtı kolay ama hiç aralığı yok. Dolu dolu bir model. 600 TL'lerde başlardım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.